Doğu hakkında Batı spekülasyonunun başlangıcından beri Doğu'nun yapamayacağı tek şey kendini temsil etmektir. Doğu'nun varlığı ancak oryantalistlerin çalışmalarının incelikli ateşinden geçtikten sonra inandırıcı olabilirdi. Bu sözler Filistinli entelektüel, teorisyen, sömürgecilik tarihi araştırmacısı Edward Said'e ait. Edward Said, Avrupalıların Doğu'yu aşağılık, medenileşmemiş ve hatta baştan sona tuhaf olarak nasıl temsil ettiklerini anlamak için oryantalizm ya da şarkiyatçılık terimini geliştirdi. Her teori doğal olarak çift yönlü ilerler. Dolayısıyla oryantalizm aynı zamanda Avrupa'yı yahut Batı'yı Doğu'nun zıttı yani üstün, medeni ve her yönüyle gelişmiş olarak görmek demek. Oryantalizm kelimesinin kökeni olan Orient kelimesi, güneşin doğudan doğmasını ve doğuyu ifade eder. Bu kelime Latince Oriens kelimesinden gelir. Yani oryantalizmi Doğu toplumlarının klişeleştirilmesi olarak düşünebiliriz. Bu klişeleştirme, Batı'nın Doğu üzerindeki iktidar iddiasını haklı çıkaran ve onaylayan bir enstrüman olarak kullanılır. Said temel olarak sömürgeciliğin nasıl çalıştığını anlattı. Sadece ordular yahut kaba kuvvet aracılığıyla değil, aynı zamanda edebiyat ve sanatla da. Sadece işgal veya ele geçirme yoluyla değil, aynı zamanda antropoloji yoluyla da. Sadece yıllar boyu süren sistemli baskıyla değil, baskıyla birlikte planlanan anlatı yoluyla da. Edward Said, batılı ülkelerin nasıl bir doğu tablosu çizdiğini gösterdi. Yılan oynatıcıları, dansözler, hırsızlar, egzotik ama hayvani bir şekilde şehvetli ve ahlaken düşük. Öte yandan oryantalizm sadece sanatta karşımıza çıkan bir yanlış temsilden ibaret değil. Oryantalizm çok geniş bir düzlemde aslında iktidar ilişkileriyle ilgili. Örneğin A B D hükümetleri Orta Doğu'ya oryantalist gözlüklerle baktıkları için kanlı sonuçlara sebep olacak politikalar üretiyorlar. Yakın bir zamanda eski A B D Başkanı Donald Trump'ın "Bence İslam bizden nefret ediyor. Amerika Birleşik Devletleri için bu nefreti taşıyan insanların bu ülkeye gelmesine izin veremeyiz" ifadesindeki oryantalist bakış açısını net bir şekilde görebiliyoruz.
I think Islam hates us, and we can't allow people coming into this country who have this hatred.
Trump'ın bu cümlesi dünya çapındaki milyonlarca Müslümanı adeta tek bir kutunun içine hapsediyor. Oryantalizmin belki de en ilginç yönü cehaletten ya da bilgi eksikliğinden kaynaklanmıyor oluşu. Tam tersine tarihsel olarak yüzlerce yıl boyunca sistemli ve bilinçli bir şekilde bilgi olarak üretiliyor. Edward Said, şarkiyatçılık teorisini temelde on dokuzuncu yüzyıl Batı edebiyatındaki imgeler üzerine kurmuştu.
Ancak siz oryantalizmi günümüzde de görebilirsiniz. Televizyonda bir haber programı açın. Gazeteleri okuyun. Buralarda kullanılan kelimelere ve imajlara bakın. Ve şunu sorun. Bana aslında ne anlatılmak isteniyor? Bize karşı onlar. Rasyonele, akla uygun olana karşı irrasyonel, akıl dışı. Medeniyete, uygarlığa karşı barbarlık. Afrika nasıl temsil ediliyor? Yozlaşmış despotlar, zavallı insanlar, ilkel bir toplum. Peki ya Latin Amerikalılar, uyuşturucu baronları, zengin ama akılsız futbolcular, diktatörler. Müslümanlar, teröristler ve kadın düşmanları. Ya Asyalılar, bilgisayarlara ve teknolojiye gömülü bir toplum, aşırı dini fanatikler. Oryantalizmi bir mercek olarak düşünün ve medyayı okurken kullanın. Klişeyi tespit edin, kurguyu fark edin.